Egzama nasıl oluşur? Neden meydana gelir ve tedavisi nasıldır?
Ya, çeşit çeşit egzama türleri var. Seboreik yağlı, kepekli egzama veyahut da atopik egzama. Sulu, kabarcıklı, kaşıntılı. Bir beyefendi 2 ay Frankfurt'ta yaşıyor. 2 ay askerlikten yaptıktan sonra Almanya'ya dönmüş. Et yediği zaman başlamış orası burası böyle kaşınıyor, uyuz gibi <laughs> kaşınmaya başlamış. Kaşıdığı yerler kabarıyor, sulu yaralar. Neden olduğunu bilmiyor tabii önce. Ben aradı, dedi ki ya kaşınıyorum, her tarafım kaşınıyor, kaşındığı yerlerde kabarıyor, sulu sulu yaralar oluşuyor. Nedir bu? Dedim, askerlik mi yaptınız? Nereden biliyorsun? Çünkü ben de yaşadım <laughs> aynı olayı. Askerlikte ne oluyor? Şimdi bilmiyorum nasıl da. Bulaşıkları soğuk suyla yıkıyorsunuz. Deterjan yok, sıcak su yok. Bakteri, virüs, mantar. Askere giden herkes hemen hemen hastalanır. %90. Peygamber ocağı diye vatandaş sevine sevine askere gider. Askerden döndüğü zaman hayatı biter. Mutlaka hastalık kapar. Mantar kapar. Veyahut da askerde askerin çorbasına şap katarlar. Vatandaşın cinselliği %50 gider. Bu da Türkiye'de kötü bir şey yani. Uygulama. Askerin zehirlemek yani şapkat vatandaşın cinselliğini bitir. Olacak iş mi? Çok yanlış yapılıyor. Bunun düzeltilmesi gerekir. Neden, niçin böyle yapılıyor ben anlamış değilim. Yani milleti kısırlaştırma politikası mıdır <laughs> nedir? Yanlış bir şeyler yapılıyor. Şimdi Almanya'da bununla ilgili atopik egzama ile ilgili yani alerjik, kaşıntılı, sulu, kabarcık egzamaya nörodermatizm denir. Bununla ilgili Laden Gülü, Almanya'nın Saarland eyaletinde Profesör Doktor Günter Wiese 95 çocuk alerjik egzaması olan çocuk üzerinde deneme yapmış. Laden Gülü ile ve hastaları tedavi etmiş. Sonra tekrar üniversitenin ayrı bir ekiple tekrar yeni bir çalışma yapmış, yine iyileştirmiş. Enstitüyle ilgili bir çalışma yapmış, yine iyileştirmiş vesaire vesaire. Yani çok klinik araştırması yapmış, belgelenmiş. Ben onu Almanya'da almak istedim. Kilosunu 55 euro Laden Gülü. Bizde kaç lira? 10 lira. Kilosu. Yani ucuz. Türkiye'nin dağları, taşları hep Laden Gülü. Fakat Laden gülünün bir tane nesi var? Mor çiçekli olanı var. Zehirli. Bilmeyenlerin rastgele Laden gülü toplaması nedir? Riziko. Ben Almanya'da böyle bir dergi okuyordum Laden gülü ile ilgili. Benim tanıdığım bir vatandaş dedi ki, ben bunu tanıyorum. Bizim bahçede yetişir. O da Antalyalı. Dedim ki, her Laden gülü Laden gülü değil. Aa ben bilirim, bilirim. İyi hadi bakayım bil. İzine gidiyorum, toplayacağım, çayını içeceğim dedi. Yapma etme dedim ya, dinlemedi. Ben biliyorum dedi. İyi dedim.
Bir de Antalya'dan telefon etti, ben aradı 2-3 hafta sonra. Ailece zehirlendik. Ne oldu? Zehirliymiş. Yanlış bitki toplamış. Bu nedenle bilmeyenlerin laden gülünü toplayıp çayını falan içmeye kalkmasınlar. Çünkü türleri var. Şifalı olanı, zehirli olanı var. Rastgele bitki toplayıp bilmeyenlerin bu işe girmemesi gerekir. Riziko büyük. Laden gülü atopik egzamaya karşı dünyada en etkili bitkidir. Klinik araştırmalar var, belge var, bilgi var. Nasıl oluyor da etki yapıyor? Bunun birleşiminde fenilbutason diyen etken bir madde var. Bu bakteriyi egzamaya sebep olan mantarı yok ediyor kişi kullandığı zaman. Laden gülü atopik egzamayı önler. Atopik egzamaya karşı laden gülü, seboreik egzam yani yağlı egzamaya karşı ise Hamamelis virginiana. Bu Hamamelis denmesinin sebebi bu Türkçe karşılığı aslında nedir bunun? Cadı fındığı. Fındığa benzer çok küçük yenmeyen fındık şeklinde meyveleri var. Bu nedenle buna Hamamelis cadı fındığı. Cadı fındığı Hamamelis virginiana. Virginia olduğu için vatanı Hamamelis virginiana denir. Hamamelis seboreik egzamaya karşı, bebeklerdeki pişiklere karşı, mantara karşı etkili. Bununla ilgili birçok klinik araştırması var. İşte mesela şu dergide de bu yaprağı ve çiçeği sarı, altın sarısı güzel çiçekleri var. Hamamelis virginiana seboreik egzama karşı etkili. Seboreik egzamin mantar olduğu belgelenmiştir. Yani bunu söylememize gerek yok. Seboreik eksem, atopik eksem.